Merhaba arkadaşlar, bugün ay kurabiyesi tarifi vereceğim. Gerekli malzemeleri sayıyorum. 250 gram margarin ya da yumuşak tereyağı, 2 tane yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı mısır nişastası, 1 su bardağı pudra şekeri, 1 paket kabartma tozu, 5 su bardağı un, eritip bulamak için 50 gram bitter çikolata, Hindistan cevizi. Yoğurma kabının içerisine margarini aldım. Üzerine sıvı yağını, pudra şekerini, yumurtasını da ekleyip biraz eziyorum. Üzerine mısır nişastasını, kabartma tozunu ve azar azar ununu ekleyerek yoğuruyorum. Her şekle giren, elime yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettim. Hamurdan ceviz büyüklüğünde bir parça kopardım, yuvarlıyorum. Tezgahın üzerinde şerit haline getiriyorum. İki ucunu tutarak birleştiriyorum. Tepsiye diziyorum. 180 derece fırında 15 dakika pişiriyorum. Üzeri kızarmadan çıkartacağım. Pişen kurabiyeleri benmari usulü erittiğim çikolataya batırıp ve daha sonra Hindistan cevizine buluyorum. Ay kurabiyesi servisi hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.